Evet. Bir sanat olsam. Film olurdum.
Eat, Pray, Love.
Eat, Pray and Love.
Evet, Eat, Pray, Love.
Hollywood'un ünlüsüyle yemek yemek, bunu hatırlamış. Yani düşünmüştüm. Tabii ki Richard Gere. Yani benim için her zaman.
Richard
Evet.
Benim George Clooney. Ay, evet. Benim boşanıyormuş ama.
Ya Mert Fırat da oyunculuğunun ötesi.
Evet.
O da başka hayatlara dokunuyor. Yani evet, özel insanlar. Aslında PCR testlerimiz negatif ama bütün buradaki kadınlar pozitif.
Aşk. Tam benim sorum. Ofisimde arkamda Big Love yazan, her paylaşımımda aşktan bahseden ben yani. Aşksız geçen bir ömür beyhude yaşanmıştır.
Sen aşık ol. Sen aşık ol ki aşkın dönüşü zaten bana.
Tabii.
Yaratılmışı aslında.
Kesinlikle.
Aşk son zamanlarda benim için bir diyetisyen olarak böyle mutfağa girip ilk defa Kayseri yağlaması yapmak gibi bir şey.
Ruhani şeyi yaşayan da kadın, yaşatan da kadın.
Güzellikler hep aşkla Hayat bulmuş şeyler ve sonuç olarak kadın aşktıra %100 katılıyorum.
yapılan.
Kariyer yolum. Çevremdeki insanlara ışık saçmak oldu. Ben bunu kendime kariyer edindim. Bana gelen güzellikleri hep etrafa saçmak istedim. Açıkçası benim kariyer yolum bu.
Ama evlatlarımızı doğru yetiştirerek, ama çalışanlarımızı, ama yaşadığımız toplumda iyi işler yaparak anılabiliyorsak ne mutlu bizlere. İşte en iyi örneği geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz Doğan Hoca, Doğan Cüceloğlu.
Her anlamda kariyerinizi geliştirmek durumundasınız. Özel hayatı, iş hayatı.
Yani öğrenmeye karşı susuzluk.
Ve şunu düşünüyorum, durdun mu düşersin.
O değişimin ve dönüşümün parçası olduğunuz zaman idealleriniz ve işte hani ömrünüzden uzun idealleriniz oluyor ve onun için de koşmaya devam ediyorsunuz.
Bence Covid de dünyanın yeni miladı diye ben düşünüyorum.
Bence iyi bir öğreti oldu ve farkındalık oldu.
Tabii.
Ben bu Covid'in elbette kayıplar oldu, üzüntüler oldu, zor süreçler yaşadık ama bize doğru giden önemli bir adım olduğunu düşünüyorum.
Covid biraz dünyanın koca bir sofra olduğunu gösterdi ve hepimiz o sofranın etrafındayız bence.
Aslında kendimizi ne kadar aç bırakmışız gerçekten her şeye karşı. Öğrenmeye karşı aç bırakmışız.
Ölmeden doğamazsın. Önce bir bırak öl,
Doğru. Evet.
Sonra yeniden doğ gibi.
Vazgeçemediğin renk. Beyaz. Gerçekten kesinlikle hiçbir zaman vazgeçemediğim bir renk. Örneğin kar yağarken o bembeyazlık, saflık, temizlik hep yeniden doğumu hatırlatır bana. Güzellikleri hatırlatır. Onun için benim için beyaz.
Benim kırmızı. Senin de aşkın rengi, tutkunun rengi. Bir de Mezopotamya'nın rengi. Galiba ben bir Mezopotamya kadını olduğum için de kırmızı oraların rengi diye. Ben de kırmızıya tutkum.
Benim de pembe mesela. Pembe. Sertliği yumuşattığını düşünüyorum bendeki biraz. Kendimle çok bağdaştırıyorum ve çok rahat ediyorum içinde, çok comfortable'ım yani böyle çok sevdiğim bir renk yani.
Sarı, ben neşe, neşe kadınıyım.
Neşe.
Ben rengarenk olmayı seviyorum. Yani böyle her renk olsun.
Gökkuşağı.
Işıltı da olsun, tutku da olsun, saflık da olsun, siyah da olsun içinde.
Tabii.
Ama hepsi olsun.
Siyah kesin olsun, zayıf gösteriyor.
Bendeki renk mavi çünkü bende huy da mavi.
Kızım da mavi.
Kızım da mavi.
Ben yeşil, huzur, doğa. Biraz orada sakinleşiyorum çünkü ben de biraz ateş, aşk, tutku kadınıyım.
Şu an olmak istediğin yer. Bostano. Gezmek istiyorum. Hayatın belki bir amacı da bu olmalı.
Restoranlar kapalıyken keyifsizdi şehirler aslında.
Evet.
Açıldı, artık gidebilirim. Ben topraklarımda olmayı çok özledim.
O zaman bir gün bizi de götürsünüz
Götürürüm. Seve seve.
Siz nereye gitmek istiyorsunuz?
Benim fabrikaya gitmem lazım.
Çok iyi. Danışana çok iyi.
Bir de bembeyaz karların olduğu dağlarda olmak istiyorum.
Yazdan çok ben de Daha tercih ediyorum.
evet.
Olmazsa böyle 50 kilometre gibi bile olsa şehrin dışına arabayla çıkayım geleyim, çok severim bunu. Onun için ben yollarda olmayı istiyorum.
Oo, süper. Bence hepimize zaten. Kadın. İnsan. Annem. Diğer taraftan kızım. <laughs> Diğer taraftan Profesör Doktor Ayşe Baysal, Türkan Saylan. Üreten, değiştiren, dönüştüren, yaratım kabiliyeti olan.
Aşk, sevgi, kadına şiddet istemiyorum artık.
Hakkını, erkek haklarını, erkek gününü konuşmuyorsak kadın gününü de konuşmayacağımız günler için mücadelemiz bu zaten.
Tabii.
Ve bütün kadınların ve erkeklerin birlikte insan olarak desteklediği bir dünyaya doğru evrilelim.
Fikir olarak Latife Hanım'ın fikirlerini biz şu an yaşıyoruz.
Tabii.
Evet. Umarım onun da anıldığı günler gelir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bir söylemi vardır. Bir toplumda bir yarısı ayakları toprağa zincirle bağlıyken diğer yarısının uçması ya da göklere çıkması beklenebilir mi?
Kadın erkeği de yaratan, kadın dünyayı da yaratan ve aslında her şeyin başında kadın var.
Sen ve evren.
Evren kim?
Dile gelmesini ve dile getirmek istediğim, sanatçı tarafımızla olabildiği kadar işte konuşmak istediğim şey evrenin dili ve diliyorum ölmeden onunla daha samimi ve daha net konuşup ifade edebilirim kendimi.
En çok şunu fark ettim. Hani evrene dönmek, kendi içini dönmek, daha iyi tanımak ve negatiften kurtulmak, pozitife yanaşmak ve daha çok o ışığı yansıtıp reflekte etmek, güzellikleri paylaşmak.
Dönmek.
Bilmem, yani bunları yaşamalıyız gibi geliyor bana.
İçimizi ne kadar pozitif enerjiyle ve ışıkla doldurursak etrafımıza da onu yansıtabiliyoruz. Yoksa öbür türlü onu yansıtabilmemiz de mümkün olmuyor.
Negatif düşündüğüm
Bence evren bütün renklerin bir bütünü ve o renklerden çıkan enerji. Ondan dolayı galiba o renklere hangi coğrafyadaysak sahip çıkmamız lazım. O renklere de kimsenin soldurmasına izin vermemiz gerektiğini düşünüyorum.